Herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde iki yüz yirmi beş metrekare arsa üzerine kurulu bitişik nizam iki tane villadan oluşan bir projemizin son kalan tek bir villasını tanıtımıyla sizin karşınızdayız. üç artı bir yerden ısıtmalı, geniş teraslı, her katta W C'si, banyosu bulunan gerçekten çok güzel kaliteli bir villa ile karşınızdayız. Hemen önünüzde geniş bir yolunuz var. Hemen arkamızda Koca Mustafa Caddesi var. Yani bu lüks villaların birçok zaten villa tanıtımında falan görmüşsünüzdür. yirmi, yirmi beş, otuz milyondan birçok villaları paylaştığımız bölge. Hemen buranın arka tarafında elli metre, yüz metre hemen arka tarafında direkt diğer o büyük deniz manzaralı Efeler'de biz villa istiyoruz denilen villalarda hemen buranın karşısı zaten bu boş arsadan karşı taraftan direkt gözükecektir buraya. yüz yüz elli metre mesafede. Buranın iskanı alınmış, yapı denetimli, kat mülkiyetli, evraktan yani herhangi bir sıkıntısı yok. Bütün her şey yapılmış. Yani bu saatten sonra siz de diğer komşularınız gibi isterseniz üst tarafa bir pergüle yapıp burayı da bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Veya etrafını kapatmadan burayı açık bir şekilde kullanabilirsiniz. Bundan yana herhangi bir sorun olmayacaktır. Direkt zaten örnek olarak kameraman arkadaş da gösteriyor. İster açık ister kapalı bir şekilde burada kendinize bahçe terası yapabilirsiniz. Dilerseniz burayı ekmek biçmek için bir şeyler yapabilir veya burayı çim yapabilirsiniz. Ön bahçe terasınızı gördünüz. yüz on iki metrekare bahçe kullanım, yani villanızın temel oturumuyla beraber yüz on iki metrekare kullanım alanına sahipsiniz. Zemin katta, zemin katta yerde bir Amerikan mutfak salonumuz var. Duvarlarda, duvarlar T V ünite duvarında, yani T V tarafında ve mutfak tezgahı arasında merdiven boşlarında tamamen İtalyan boya işçiliği var. Bu görmüş olduğunuz spotlar şimdi buranın iskanı alındığı için, yani mesken elektriğe geçildiği için şu anda elektrik burada yok. O yüzden şimdi lambalar açamıyorum. Gördüğünüz üzere İtalyan boyaların falan bütün hepsi yapılmış. Geniş bir salon kullanım alanınız var. Ortalama kırk bir kırk iki metrekare. Yani bu mutfak alanı, salon alanı toplamı kırk bir kırk iki metrekare mutfak kullanım alanına sahip. Salon mutfak kullanım alanına sahipsiniz. T V çıkışlarınız bu şekilde. Burada karşı taraf artık üçlünüzü, müşlünüzü falan hepsini atıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada gold detaylı beyaz kapaklı bir mutfak dolabınız var. Tezgahınızda tekrardan İtalyan boya kullanılmış. Bu diğerleri gibi pürüzlü değil, pürüzsüz. O yüzden hani yemek yaparken yağ, ma vesaire bir şey geldiği zaman herhangi bir şekilde kirlenme falan da olmaz. Onları da gösterdik. Evimiz zaten direkt burada. Burada bulaşık makinemizi koyabileceğimiz alan, fırın, davlumbazı koyabileceğiniz alan. Buzdolap da bu şekilde buraya geliyor. Merdivenin dip tarafına da buzdolabınız geliyor. Yeteri miktarda priziniz var. iki, dört, beş tane priziniz falan bütün hepsi var. Zemin katta misafir olarak kullanabileceği, yani misafir geldiğinde kullanabileceğiniz burada bir W C'niz var. Bakalım bir saniye. Evet, güzel bir W C'niz var. Viledanızı falan bir şeylerinizi koyabileceğiniz güzel depolama alanı da yan tarafında mevcut. Hızlı bir şekilde anlatalım. Yukarı doğru çıkalım.
Basamaklarınıza yani merdivenlerinizde traverten görünümlü mermer kullanılmış. Yine aynı şekilde sağlı sollu İtalyan boyalar kullanılmış. Bu merdiven basamağından sonra komple sizi parke karşılıyor. Zaten yerden ısıtma sistemi de bu şekilde buradan görebilirsiniz. Çamaşır makinenizi ve termosifonunuzu da buraya konuşlandırıp koyabiliyorsunuz. Burada büyükçe, yani sizin gün batımında içeriye komple güneşin girebileceği büyükçe bir yatak odanız var. Kameramanın olduğu tarafa komple gardırobunuz. Buraya da büyük bir yatağınız girer. Buranın metrekaresi ortalama on beş on altı metrekare büyüklüğünde bir yatak odası. Burada İtalyan bir balkon var. Viskon renk P V C'ler kullanılmış. Burada küçük bir balkonu var. Balkonu göstersin arkadaşımız. Ondan sonra yavaşça içeri doğru gelsin. Burada ortak kullanım bir W C banyomuz var. Gayet büyüktür. Onları da gösterelim. Bir tane yetmiş beş seksenlik bir lavabo takımı, Hilton lavabo takımı, asma bir klozetimiz ve burada güzel bir duşumuz var. Duş da büyük. Duş başlığı, yağmur başlığı falan. Duşumuz da gayet geniş, büyük. Yerlerde kullanılan gri altmışa yüz yirmi seramikler içerideki tozu, kiri falan belli etmez. Yani kadınların birçoğunun hoşuna gidecektir. Burada beyaz renk. Şimdi duvar başlıklarında şimdi bu aplikler yandığı zaman belli olur. Beyaz renk İtalyan boya yapılmış. Diğerleri komple alçı. Burası beyaz renk yapılmış. Buranın büyüklüğü de ortalama dokuz on metrekare büyüklüğünde. Bir yatak odamız da burada var. Ve geliyoruz son yatak odamıza. Yine İtalyan boya desenli duvarlar bizi burada da karşılıyor. Şimdi buranın böyle bir güzelliği var. Teras katta son bir tane yatak odası olduğu için buradaki banyoyu teras kattakini bir nevi ebeveyn banyosu olarak da düşünebilirsiniz. O şekilde de düşünebilirsiniz. Ve şimdi burada bir yatak odası ve teras olduğu için gelen kişi direkt yatak odasından terasa çıkma gibi bir şeyi yok. Direkt geldiği zaman bu odayı rahatsız etmeden bu aradaki kapıdan da terasa çıkabilir. Onu da gösterelim. Burada bir on bir on iki metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız daha var. Zaten prizlerden ve apliklerden anlaşılacağı gibi yatağımız bu tarafa gelecek. Dolap yine bu şekilde buraya gelir. Bütün odalarımızda T V çıkışların falan bütün hepsi mevcut. Ve birçok çatı katındaki yatak odasında görmediğimiz tavan yüksekliği. Neden? Burada iki tane yan yana olduğu için tavan yüksekliğini rahat bir şekilde yukarı çıkartabiliyor. Arkadaki bağımsız arsa, ön taraf bağımsız arsa ikisinin de tam kırım noktasına denk geldiği için tavan yüksekliği gerçekten çok güzel çıkıyor. Gelelim terasa. Teras alanımızda giderlerimiz falan hepsi zaten açık. O yönden kafanızda soru işareti olmasın. Burada bir pis su giderimiz, temiz su, yani soğuk su ve sıcak su çıkışlarımız var. Dilenirse buraya da bir mutfak yapılabilir. Buranın üstü kapatılabilir. Zaten buradaki komşularınızın yüzde doksan dokuzu terasın üstünü kapatmış. Karşı tarafta göreceğiniz gibi, bir arka tarafta, diğer bu taraflarda falan göreceğiniz gibi birçok kişi üst tarafını kapatmış. Kameraman hemen göstersin. Dilerseniz buranın alt tarafını kapatıp depo alanı olarak kullanabilirsiniz. Veya burayı direkt kaldırıp, yani buradan görüyorsunuz ufaktan bir çatlamayı vermiş. Bunu direkt buradan kaldırıp, burası sadece ruhsat alınmak için yapılmış bir şey.
Buraya direkt kaldırdığınız zaman bu alanın tamamını kullanabiliyorsunuz. yedi milyon dokuz yüz bin T L. yedi milyon dokuz yüz bin T L buranın satış fiyatını demiştik. Pazarlığımız mevcuttur. Mantıklı takaslara da açığız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.